Şeker yiyeceğim. Kahve içeceğim.
Aa, Bengüsu'yla çikolata ve kahve yapıyoruz bu sabah.
Gelecek şimdi.
Sonra da oyun oynayacağız. Çak!
Ben bunu yiyeceğim.
Hadi ye bakalım.
Acaba
Hangisini yiyeceksin?
pembe.
Pembeyi. Tadı güzel mi? Ne çıktı içinden?
Karada.
Çikolata, fıstıklı çikolata mı? Güzel mi? Burada çok rüzgar var arkadaşlar. Örtümüz uçuşuyor. Bengüsu.
Hı.
<laughs> Bakın bu Bengüsu'nun kahvesi. Bu da çikolataları. Güzel mi?
Hı? Sarı renk.
Aa, bak örtümüz de sarı renk.
Bu hangi renk?
Hangi renk?
Yeşil renk.
Aa,
Senin yeşil renkin var mı?
yeşil rengim var mı? Varmış. Yeşil renk.
Ama benim şeyimi de mavi koymadı.
Aa, mavi kalmamış. Al hadi bu senin olsun. Bir tane mavi kalmıştı.
Çok bir şey olma artık.
Hadi kahvenden de iç.
Hı.
Nasıl içtin?
Hı.
Ay burnu kahve oldu Bengüsu'nun.
İçemedim.
Ama öyle içilmez, bardağını kaldırman lazım.
Ay, düşecek.
Nasıl içiyorsun kahveni?
Bak şimdi mavi yiyeceğim. Yemek yiyeyim.
Mavi ye hadi.
Ben yeşil yiyeceğim.
O zaman yeşil ye.
Mavi yiyeceğim.
Sonra da mavi yersin.
Neden kırılmıyor?
Kırılmaz o. Ağzına al. Öyle kırılır. Hı, kırıldı mı?
Bir daha, bir daha, neye o bir daha, bir daha diyor.
Bak, pembeyi bitirdim.
Aferin sana.
Hı?
Yeşili de bitirdin mi?
Evet.
Kahveyi bitirdin mi?
Evet.
Hayır, bitmemiş, hala var.
Bak içtim.
İçtin mi? Aferin sana. Hadi şimdi çikolatalarını da bitir.
Yam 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 yam.
Yam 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 yam.
Hangi çikolata? Ben bilmiyorum. Hangi çikolata?
Neyi seviyor?
Hepsi çikolata.
Hı?
Hepsi mi bu mu?
Hı hı.
Bu mu?
İşte ağzından çıkanı kulağı duymuyor.
Ay, ay, ay.
Gölün içine tıkılıklar. Orada.
Yırtılmaya başlamış şey. İlk yerinden. Ne dedin kız sen? Öldün mü kaldın mı neyse
Ne yapıyorsun?
Ama yok bende.
Yedin?
Ya 3 tane Türkler.
Bitire.
Mavi.
He, bitirene kadar yediyorsun sen anasını satayım.
Beyaz. Beyaz. Yeşil ya. Bak yok yeşil.
Vallahi kahve içiyoruz. Gel kahve içelim.
Benim yeşilimi almak istersen alabilirsin.
Nereye koyacağım?
Vallahi karnım da iki kahve getirdi bize.
İstediğin yere koy.
Şuraya mı?
Evet.
Temizlik yapmışlar da yorulmuşlar.
Yine pembe yok. Bunları
Hadi pembeyi de al o zaman.
Yorgunluk kahve.
yok.
Benden alabilirsin.
He.
Hı.
Sarı alayım mı?
Olur, sarıyı da al.
Mi? Bak yok sarı.
Başka yok. Hadi koş bakalım annede sarı var mı?
Tamam.
Koş, anneden işte sarı var mıymış annede?
He.
Yok mu?
Bacım bana.
Yok mu? Yok mu annemden sarı?
Aynen aynen.
Yok muymuş? Gel o zaman biz bu sarıları yiyelim seninle.
Koca
Hadi ye bakalım.
Bak bu da mı sarı?
yaylada mı?
Bak, bak.
Vallahi biz bir şey yapmadık.
Bak bu da yeşil.
Kendiler almış alacağını. Aynen öyle.
Anne ben de turuncu yok hani.
Ne geldikleri var ne gittikleri var.
Turuncu bende de yok. Turuncu kimsede yok.
Evden dışarı çıkmıyorlar.
Turuncu şeker yapmamışlar.
Neden?
İşte.
Ya biri sen geldiğinde yok mu?
Sen de ben mi turuncu? Bakayım.
Var mı?
Bu.
He.
O hangi renk ki? Şöyle göster bakalım hangi renk. Getir.
Ali abi ne yapıyor? Yatıyor mu?
Yeşil.
Yeşil mi?
Evet.
Turuncu değil.
He, yordun adamı yani.
Bu yeşil mi? Evet.
O sarı sanki.
Sarı.
He, şeyle mi kes? Makineyle mi kes?
Yapayım mıyım sarıyı?
Ye bakalım.
He.
Aa.
Allah yardımcın olsun ya. Ne diyeyim?
Bayramda çok şeker topladım.
Oo, aferin sana, ne kadar topladın?
Büyüyeceğim.
He.
Hı?
Büyüyeceğim.
Kaç tane topladın?
He.
İki tane.
Ne kadar çokmuş.
Bize getirebildiği kadar getirsin. Her gün getirsin getirsin o da.
Çok topladım.
Aferin sana, çak.
He.
Böyle de çak.
Bak hele şey ne olur? Ne?
Birisi birisi de sarım.
Ha daha onlarınki duruyor.
Çiçeklerden topladım.
Bak sen.
Şekerleri çiçeklerden mi topladın?
Evet.
He, şans yok adamlarda ne yapayım?
Aferin sana.
Değil mi? Çok şeker topladık.
He.
Değil mi anne?
İyi vay be.
Çok şeker topladım ben. Annemi çağırayım. Annemi çağırayım.
He.
Anne bayramda çok şeker topladım değil mi?
Bunu demin kayınbabayı aradım. Kayınbaba de şey Mehmet de şey yapıyormuş.
Bayramda çok şeker topladım.
O da çıkarttılar ya oğlanlar oraya fayans döşüyorlar diyorlar.
Ay, <clears throat> söyledim.
Bengüsü bak halan çağırıyor.
Söyledim anneme.
Aferin sana.
Bengüsü hala çağırıyor.
Adım bayramda
Bengüsu, kahveni bitirdin mi?
bitirmedim.
Hmm.
Bitirmedin mi? Hadi bitir de o zaman artık oyun oynamaya geçelim. Olur mu?
Çok güzelmiş.
Daha gidip oyun oynayacağız biz, değil mi?
Kimi çağırıyorsun sen? He.
Bitirdin mi? Çak. Haha, şimdi oyun oynamaya gidiyoruz.